Göktürklerde kültür ve sanat. 200 yıldan fazla bir süre egemenliğini sürdürmüş olan Göktürkler, göçebe bir toplumda ordu toplumun en çok önem verilen kuruluşuydu. Ordunun 3'te 2'si atlı, 3'te 1'i ise yaya idi. Uzak yollarda yalnızca atlılar kullanılırdı. Göktürk ordularının başarı nedenleri çok hızlı hareket edebilmeleriydi. Askeri seferler genellikle baskın yöntemiyle yapılırdı. Çin'in kalabalık nüfusuna karşılık Göktürkler ancak baskın taktikleriyle savaşlarda başarı kazanabiliyorlardı. Eğer düşman güçleri çok kalabalıksa o zaman orduyu kızdırmamak için geriye çekilir ve ordu Asya'nın uçsuz bucaksız yörelerinde düşman ordusu şaşkına çevrilirdi. Göktürk orduları Karadeniz ile Pasifik Okyanusu arasında sürekli sefer durumundaydı. Türk kağanları ve devlet adamları içinde yaşadıkları koşulları çok iyi biliyorlardı. Göktürkler zamanında Türkler de bir ulus olma bilinci yeşermişti. Orhun anıtları ve yazıtları bunun açık göstergesidir. Göktürk alfabesi ilk Türk alfabesidir. Yalnız yöneticiler değil, halkın çoğunluğu da okuma yazma bilirdi. Kazılarda Göktürklere ait çeşitli madeni paralar bulunmuştular. Bayrak olarak altın kurt başını kullanırlardı. Ergenekon destanı nedeniyle Göktürkler bozkurtu kutsal sayıyorlardı. Son yıllarda yapılan kazılarda çeşitli Göktürk heykelleri bulunmuştur. Isık Göl yakınlarındaki Barsan harabeleri Göktürk Uygurlarının simgesi sayılmaktaydı. Göktürklerin açtıkları sulama kanallarının izleri de gene kazılar sırasında ortaya çıkarılmıştır. Sovyetler günümüzde Göktürklerin açtıkları sulama kanallarını yenileyerek kullanmaktadırlar. Göktürklerin kayalar üzerine yaptıkları resimlerden giyim tipleri de anlaşılmaktadır. Çizme pantolon, uzun kaftan giyiyorlardı. Saçlarını uzatarak arkalarına bırakıyorlardı. Sakallarını ise kesiyorlardı. Başlarına kürkten yapılmış börk, savaş sırasında ise tulga giyiyorlardı. Pantolon ve ceketi ilk kullananların Göktürkler olduğu Avrupa'da Roma çağının sonlarına kadar harmaniyelerle sarınıldığı ceket ve pantolonun ilk kez Hunlar tarafından Avrupa'ya getirildiği kaynaklarda yazılmıştır. Göktürkler madencilikte ve özellikle demircilikte ileri gitmişlerdir. Altay ve Sayan Dağları Türk demir madenlerinin bulunduğu bölgelerdi. Burada çıkan demirin yüksek cevheri olması ve Türkler tarafından çok iyi işlenmesi Türk savaş endüstrisinin en büyük özelliğiydi. Türk kılıçları çeşitli özelliklerde hayvan ve bitki motifleriyle süslüydü. Göktürkler çağına ait Türk demir ocakları ve dökümhaneleri bulunmuş ve incelenmiştir. Göktürkler demirden sapan, kürek, orak gibi tarım araçlarının ustası idiler. Başlıca geçim kaynakları hayvancılık olmakla beraber özellikle güney bölgelerinde çok gelişmiş tarımları vardır. Göktürk toplumunun da çeşitli sınıf ve katmanları vardı. Asiller önde gelen kesimdi. Kağan'ın başını çektiği asiller kesimi vergi vermezler ve büyük saygı görürlerdi.
Kağan'ın zevcesine hatun denirdi ve kadının toplumdaki yeri ön plandaydı. Kadınlar erkeklerin yanı sıra toplum yaşamında her alanda çalışırlardı. İslamlığın benimsenmesinden sonra Türkler arasında asillik kalkmış, kadının yeri toplumda iyice gerilemiştir. Kadınlara saldırmanın cezası idamdı. Hırsızlık yapan çaldığının 10 mislisini öder ve toplumdaki yerini yitirirdi. Eğer 10 mislisini ödeyecek serveti yoksa özgürlüğünü yitirir ve köle olarak satılırdı. Evlenme servet ve asillik açısından yakın kesimler arasında olurdu. Asil genç kızlar halktan erkekler ile evlenmezlerdi. Göktürkler yemeğe çok meraklıydılar. En çok börek, kaymak, bal ve tatlı yenilirdi. Yoksul zengin herkes günde 2 öğün et yiyebiliyordu. Az yemek yerlerdi. Bekletilmiş kısrak sütünden yapılmış kımız içerlerdi. Şarap da yaygındı. Sarhoş olmak ayıplanırdı. Yemek yerken müzik dinlenir ve şarkı söylenirdi. Yemekten sonra eller yıkanır ve temiz küçük havlularla silinirdi. Göktürklerin 200 yıl boyunca sürdürdükleri bu kültürel gelenekler daha sonraları Uygur Devleti sırasında da sürmüştür.